Herkese selam hızlı semtin asil çocukları, bugün karşınıza efsane bir ticari araçla geldim. Aracımız hem kiralama filolarının vazgeçilmez abisi hem de asi caddelerin efsane serserisi. Yapılı kuryerde olması gerekenler. Öncelikle air sistemi yapmanız şart. Ben air sevmiyorum ama basmazsam kafayı yerim diyorsanız sağlamından bir coil yapmalısınız. Basıklık halloldu, şimdi sıra eslahlı bir jantta. Hemen kontağı açıyorsunuz, mahallenizin delikanlı jantçı abisine gidip sağlamından ayarlı bir jant seçiyorsunuz. Mümkünse böyle güzel jantlarınız olsun, yoksa araba her türlü tenekeye dönüyor. Jantları dizdikten sonra acilinden bagaja tesisatı diziyorsunuz, malum asker eğlenceleri, düğünler sizi bekliyor. Her şeyi dizdikten sonra arabayı önce sahile çıkarıp semti yokluyorsunuz. Daha sonra sizlere yarış talep edenleri gidip delik deşik ediyorsunuz. Özellikle pisi pisi kedicikleri. Böyle bir Amerikan tankına sahipseniz hem aile aracı olarak gündüz gezebilir, hem de gece millete saplayıp manitaları tavlayabilirsiniz, emin olun sırtınız yere gelmez. Kuryerci dostlarım, hepiniz çok değerlisiniz. Daha fazla ticari videosu için like atıp kanala abone olabilirsiniz. Instagram'dan da içerik önerilerinizi paylaşabilirsiniz.